Merhabalar, ben Profesör Doktor Emin Ersoy. Medistate Hastanesi Genel Cerrahi bölümünde çalışmaktayım. Sizlere bugün obezite cerrahisinden bahsetmek istiyorum. Sizlere obezite cerrahisinden bahsetmek istiyorum. Hangi hastalara obezite cerrahisi yapıyoruz? Birincisi vücut kitle indeksi 30'un üstünde olan artı ciddi metabolik problemi olanlar. Özellikle işte hiperkolesterolizmi, trigliseritleri çok yüksek olanı, karaciğer yağlanması olanları ve diyabetik hastaları. Bunların dışında vücut kitle indeksi 40'ın üstünde olanları bir yandaş problem sorgulanmaksızın ameliyat ediyoruz. Genellikle tüp mide ameliyatı yapıyoruz. Tüp mide ameliyatından sonra tercih ettiğimiz diğer bir ameliyat prosedürü de bypass prosedürleri oluyor. Ameliyat öncesinde bir gün öncesinde hastaları hastanemize kabul edip bir check-up yapıyoruz. Bu check-up'ta kalplerine, solunum sistemlerine, endokrin sistemlerine, gerekirse psikolojik durumlarına bakıyoruz. Anestezi uzmanımız en son görüyor. Birlikte değerlerini hastanın değerlendiriyoruz, sonuçlarını. Ameliyata engel bir hal yoksa ertesi gün ameliyata alıyoruz. Ameliyat genellikle tüp mide ise 40 ila 50 dakika sürüyor. Yukarı çıkma periyodu aşağıya inip ameliyat olup tekrar ayırıp yukarı çıkması bir 2 saati buluyor. Hastalar yatağına geldikten sonra 5-6 saat geçiyor. Yudum yudum su içmeye ve kalkıp yürümeye, hareket etmeye başlıyorlar. Klinik gidişatlarına göre de 1 ya da 2 gün sonra hastaları taburcu edip takip etmeye başlıyoruz.